Yani mutluluğu gür tadacak. Eminim yani. Bunu çıkartma. Yani bunu insanın durağında giymesi var. Ama tabii yine kuracağım cümlelere dikkat edeceğim.
Kısa bir röportaj yapacağız zaten biz. Uzun.
Değildim. Hani çekim olsun şöyle falan düşünmedim yani. Sonradan baktım insanların ilgisi olunca yani gülüyorlar, fotoğraf çekilmek istiyor. Evet, şimdi başlayabiliriz. Araba da gelmiş. İyi ki vermiş, iyi ki gül vermiş. Ben adama diyorum ki adamlar geldi çekim yapacak. Bana diyor ki ne çekimi ya bu diyor. Bir, bir buçuk aydır e, bir proje üzerindeyim. E, normalde görüntü almadan yapıyordum. Yani kıyafeti giyiyordum, yolcuya çıkıyordum. E, ondan sonra insanların olumlu, pozitif e, fikirleriyle, yorumlarıyla bu sefer görüntü olmasını istedim. Buraya kadar geldim çok şükür. E, insanları mutlu etmeyi seviyorum. Bu pandemi zamanında insanların hem güvene hem de biraz da olsun e, mutluluğa ihtiyaçları olduğunu düşünerek yaptım. Film izliyordum, Batman'in filmini izliyordum. Yani birden böyle kendimi bir kıyaslayayım dedim. E, hem insanlara yardım amaçlı e, hem de biraz e, tebessüm olur. Yani düşünsenize bir Batman var, sarı taksisi var. İnsanlara yardım ediyor ve mutlu ediyor diye. Bir düşündüm. E, sabah geldim, büyüklerimle paylaştım. E tabii kim olsa gülümser yani bu fikri duyduktan sonra. E, öyle bir gülümseme oldu ama sonra bırakmak istemedim peşini. E, normalde de yapmak istediğim bir şey yani. Bu benim e, içimde olan bir şey yani insanları e, mutlu etmek, tebessüm et, e, tebessüm ettirmek. Hele de yaşlılara. E, mesela pandemi sürecinde bu tam kapanma zamanında da yaptığım bir şey. E, yaşlı insanların e, yapmış olduğu liste var ama dışarı çıkamıyorlar. E, benim görevim de o gün kendime belirlediğim görev sadece o insanların yapmış olduğu listeye gidip alışverişlerini yapıp tekrar geri getirmek. Yani insanlardan hep böyle gördükleri zaman tabii ilk başta şaşırıyorlar. Hani kim olsa şaşırır. Düşünsenize bindiğiniz taksinin şoförü Batman. Kılıklı bir tane <laughs> taksici yani. Ee, böyle olduğu için de önce şaşırıyorlar, ondan sonra tabii alışıyorlar ve bu e, saniyeler içerisinde güvene dönüşüyor. Ve zaten güven olduktan sonra da e, Mutluluk getiriyor insana. Hele çocuklar mesela beni kapıyı açıp böyle içeri girip beni gördükten sonra bağırıp kaçan da var. <laughs> Sonra içeri girip de "Aa Batman amca" deyip sarılan da var. E, fotoğraf çektirmek isteyenler var. E, hani hatıra kalsın diye genellikle çocuklar. Aynen, bu beni çok mutlu ediyor yani. E, inşallah teşkil eder, e, bir örnek teşkil eder bu projem. Mesela bir mahalleye bir e, yaşlı teyzemin şeyini almaya, e, listesini almaya gittim bugün. Mahallede e, önce hani ne oldu diye pencereden bakıyorlar. E, sonra o ona bağırıyor, "Aa Batman gelmiş", o ona bağırıyor, "Aa Batman gelmiş" diye. Zaten iki üç dakika içerisinde çevremde bir sürü çocuk ve o çocukların yarısı korkuyor yanaşmakta. Yarısı da hemen koşuyor, sarılıyor. "Nerede kaldın Batman amca" <laughs> falan, seni özledik. E, bu beni duygulandırıyor yani. E, mesela bir şey dağıtırken o ona veriyor, o ona veriyor. Anneleri yukarıda teşekkür ettiklerini söylüyor. Yani mahalle baştan aşağı komple bir mutluluk yayılıyor yani. Ve bu da beni çok mutlu ediyor. Rüzgar resmedi şu oynasın. Evet.
Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenle. Na doyan doyana mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi?
Bence başarılı oldu.